Ver bakayım Nazlı kızımın babasına. O babasından ilgi istiyordur.
Hadi al bakalım.
Hı. Niye uyumuyorsun sen? Acık uyusan da annen de dinlense. Olmaz mı? Önce bir övgüyle geçiliyordu sabaha. Evrenin efendisi için açıyordu güller bir sabah selasında. Hüseyin'i makamında söylenen bir selada ve bizzat sonbahar bahçelerinde. Çam dalları arasından sızan rüzgarın soluğu. Sürekli zikir üzere pınarın sesi. Ve sonra ezana geçilmişti. Bu dağların üzerinde özgürlük meşalesi gibi seyrettiğimiz, bir kurtuluş kandili gibi idrak ettiğimiz tan yıldızı da doğmuştu. Bir dirilişi muştulayan horozlar, kuzular, kuşlar, böcekler, acıkan ve acıkmayan diğer yaratıklar, doğan güne gülümseyen çocuklar ve sonra hepsini kuşatan, kıyama duran kalbim. Tabiatın içinde, tabiatla birlikte.
Şuna bak. Ben o kadar ninni söyledim uyumadı. Sen üç mısra şiirle uyuttun.
Ee, kızımın adını Sevde koyarsanız ninni değil şiirle uyur tabii.